Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Altınkum Yeşilkent bölgesinde sizlere dört artı bir üç milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı görmüş olduğunuz bu muazzam villayı tanıtacağım. İçerisi harika. Bence videoyu şu an açtıysanız kapatmayın. Çünkü içeriye bayılacaksınız. Arkadaşlar içeriye girmeden önce bir bahçeyi dolaşacağız. Havuzumuz var. Full paket akıllı ev sistemi var arkadaşlar. Evinizi dünyanın her yerinden yönetebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada araç otoparkımız yok. Bir tane yaya yolumuz var. Hemen şöyle sağ tarafımızda, kameraya göre de sağ taraf. Sağ tarafımızda bir peyzaj çalışması yapılmış. Ağaçları vesaire falan her şey ekilmiş. Gayet güzel bir durumda. Arka tarafta güneşlenebileceğiniz, havuz başında keyifli dakikalar geçirebileceğiniz bir alan mevcut arkadaşlar. Hemen bahçe çitleri vesaire falan çekilmiş, kapatılmış, daha güzel böyle izole bir hale getirilmiş. Gerçekten çok kullanışlı. Aşağı yukarı bir otuz otuz beş metrekare e, genişliğine sahip. Muazzam bir villa. Gerçekten güzel bir villa. Niye güzel? Hadi gelin beraber bakalım. Ablam kesin beni izliyordur şimdi. Abla izliyorsan göreceksin. İzle ve gör. Evet. Villamıza bir giriş yapalım değil mi artık? Hazır mıyız? Buraya bayılacaksınız arkadaşlar. Efendim buyurunuz. Nasıl geliyorsan gel ya. Bir de kapıyı mı açacağım sana? Kamera. Evet arkadaşlar salondayız. Salonda yerlerde altmışa yüz yirmi seramik kullanmışlar arkadaşlar. Açık renk olması gayet güzel olmuş. Hemen şöyle sol tarafımızda arkadaşlar televizyon ünitemiz var. Sehpasına kadar ayarlamışlar. Hemen yan tarafında şöyle boydan güzel bir e, aynamız mevcut. Ve hemen böyle ön tarafta arkadaşlar bir tane e, balkon kapımız mevcut. Buradan arkadaşlar hemen şöyle ön taraftaki bahçenize ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Burayı istediğinizde daha sonra işte pergüleyle vesaire falan kapatıp böyle bir kış bahçesi haline de e, getirebilirsiniz arkadaşlar. Üst katta gerçi kocaman bir terasınız var ama var ama isterseniz burayı da ayarlayabilirsiniz. Mutfağınıza yakın bir şekilde böyle keyifli dakikalar geçirebileceğiniz bir alan oluşturulmuş. Evet arkadaşlar hemen şöyle sağ tarafımızda içeriye girer girmez bir tane portmanto alanımız mevcut arkadaşlar. Burada ayakkabılarınız, işte portmantonuz e, ve aynı zamanda hemen şöyle sağ tarafta bir tane aydınlatma camımız. Burada bir tane arkadaşlar e, lavabomuz mevcut ve mutfağımız mevcut. Mutfağın zaten güzelliğine söyleyebilecek herhangi bir şey yok. Hemen şöyle ortaya güzel bir bar ayarlanmış arkadaşlar. Set üstümüzün geleceği alan burası. Bulaşık makinemizin geleceği alan burası. Mikrodalgamız ve fırınımız arkadaşlar. Buzdolabımızın geleceği alan da burası. Bu arada renkler harika. Gerçekten muazzam görünüyor. Bir ben mi beğeniyorum ya? Bence Benim gibi beğenenler de vardır. Yani hani şimdi şey, zevkler ve renkler tartışılmaz ya. Zevkler ve renkler tartışılmaz. O yüzden ben beğeniyorsam inanın birçok kişi de beğeniyordur. Arkadaşlar buradan hemen şöyle havuz başına ulaşım sağlayabileceğiniz bir tane balkon kapımız mevcut. Az önce orayı dışarıdan göstermiştik ama yine kameramız size yardımcı olsun. Orayı da bir göstersin. Evet. Bitti mi? Salonda anlat anlat bitiremiyoruz. dört artı bir dedik mi? Dedik. Arkadaşlar burada hemen şöyle güzel bir e, botanik bahçe çalışması yapılmış. Hemen güzel bir ışıklandırma. Gayet şık olmuş değil mi? Güzel olmuş. Bunun bir de şöyle kenarına falan güzel bir tane vazo şeklinde bir şey konulsa tadından yenmez. Gerçekten harika görünüyor. Arkadaşlar alt katta şöyle güzel bir yine Hilton dolabımız ve bir tane klozetimiz mevcut. Misafir lavabosu olarak değerlendirebileceğiniz bir alan. Ee, kapılarımız panel kapı. Onlar da çok şık görünüyor. Ee, aynı firmanın arkadaşlar daha önce benzer bir e, villasını daha sunmuştum. Onlar şeye dikkat ediyorlar. Arkadaşlar mesela içerideki mobilyaların e, dekoratifine çok dikkat ediyorlar. Neden? Mesela şu kapılarda normal orijinalinde arkadaşlar şu e, boya renkleri yok. Bunu ne yapıyorlar mesela? E, içeride kullanmış oldukları bir takım aksesuarlarla tamamlıyorlar ve farklı bir ambiyans çıkıyor ortaya. Gerçekten çok güzel. Salonu anlat anlat bitiremiyoruz. Değil mi? Salon çok güzel görünüyor. Çünkü zaten hani günün birçoğunu burada geçireceğiniz için arkadaşlar sizin için en önemli olan şey e, salon. Salonda hemen dediğim gibi arkadaşlar kış bahçesi oluşturabileceğiniz bir alan var. Hemen havuz başına ulaşım sağlayabileceğiniz bir alan var. Ve aynı zamanda mutfağınız, güzel bir barınız, avizelerimiz harika. Ses ve ısı yalıtımlı, full paket akıllı ev sistemi mevcut. Anlat anlat bitmiyor. üç milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı arkadaşlar. Yani gerçekten fiyat da makul. Neden makul? Çünkü Efeler'de ben sunuyorum dört buçuk milyon T L'ye. Burada bu rakamların olması gerçekten güzel. Altınkum Yeşilkent bölgesindeyiz. Arkadaşlar ikinci kattayız. <clears throat> Çok pardon. İkinci katta arkadaşlar bir tane ortak kullanım banyomuz. Üç tane de yatak odamız mevcut. Hemen şöyle karşıdan başlayalım. Arkadaşlar yerlerde parke kullanılmış burada arkadaşlar. Bütün odalarda hemen hemen aynı avizeyi e, kullanmışlar. Spot çalışmaları harika görünüyor. Hemen sol tarafta bir tane aydınlatma camımız mevcut. İstersen şöyle bir ortak kullanım banyosunu gösterelim değil mi? Arkadaşlar bir tane ortak kullanım banyomuz mevcut burada. Duşakabin alanımız. Yine şöyle gördüğünüz gibi bir tane aydınlatma camımız. Burası boylan olmuş böyle. Gün ışığından yeterince faydalanabiliyor ve aynı zamanda bir tane de Hilton dolabımız var. Kamera gösterecek şimdi size. Evet.
Arkadaşlar sol taraftaki odamızdayız. Sol taraftaki odamızda ee, yine dediğim gibi yerlerde parke kullanılmış. Burada bir adet balkonumuz mevcut. Öbür odadan da çıkabiliyoruz buraya. Öbür taraftan gösteririz. Hemen yine dediğimiz gibi sağ tarafta yine bir aydınlatma camımız mevcut. Aşağı yukarı oda genişliklerimiz on on beş metrekare genişliğinde. Yeterli mi? Yeterli. Yani netice itibariyle yaz kış bile kullansanız arkadaşlar burası bence gayet yeterli bir alan olmuş diye düşünüyorum. Evet. Yine bir odadayız arkadaşlar. Yerlerde yine parke. Hemen şöyle sol tarafımızda bir balkonumuz var arkadaşlar. Balkonumuzu hemen şöyle bir gösterelim sizlere. Gayet kullanışlı, güzel bir balkonumuz mevcut burada. Ve ön caddeyi gösteren e, güzel bir yine aydınlatma camımız mevcut dedik ve üst kata çıkıyoruz. Muazzam bir teras var. Oranın üstü bir de kapatılırsa, şöyle güzel bir şark köşesi falan yapılırsa, akşam düşünsene böyle misafirlerin falan geliyor. Oh, kalabalık, çoluk, çocuk, torunlar vesaire herkes gelmiş. Yeme yanında yat. Arkadaşlar iki buçuk kat imarlı. Üçüncü kattayız. Burada arkadaşlar terasımız, ortak kullanım banyosu ve bir tane de yatak odamız mevcut arkadaşlar. Ortak kullanım banyosundan başlayalım ama ortak kullanım banyosu derken valla bazı yapılan odalardan büyük burası. Gerçekten bazı yapılan odalardan büyük. Ee, çok ferah, çok geniş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen sol tarafta duşakabin alınmış. Hemen klozet, klozetin yanında şöyle iki tane güzel e, avize çalışması yapılmış. Hemen buradan bir tane aydınlatma camımız mevcut arkadaşlar buradan. Gördüğünüz gibi. Ve aynı zamanda çamaşır makinemizin geleceği alan var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle güzel kullanışlı dolaplar yapılmış burada da diyoruz. Evet. Ve aynı zamanda arkadaşlar şu ambiyansı bir gösterir misin? Bak ne kadar güzel bir çalışma yapmışlar. Güzel bir tablo çalışması olmuş arkadaşlar orada. Ortaya şık güzel bir avize. Her tarafı zaten kullanmışlar. Yerlerde yine dediğimiz gibi arkadaşlar altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Ve burada arkadaşlar <clears throat> yine bir yatak odasındayız. Yatak odasında arkadaşlar ortaya şık bir avize, yatak başlığı olarak sol taraf düşünülmüş. Hemen sağ tarafımızda arkadaşlar terasa ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda buradan ön caddeye bakan bir tane aydınlatma camımız mevcut. Terasa iki yerden çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem buradan çıkabiliyorsunuz hem de e, buradan koridordan çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz de oradan çıkacağız. Evet. Arkadaşlar burada aynı zamanda iki tane de sağ ve sollu olmak üzere arkadaşlar iki tane kiler alanınız mevcut. Bir tane el yıkama e, lavabonuz mevcut. Altınkum Yeşilkent bölgesinde dört artı bir muazzam bir villa. Tabii sen orada güneşe saklandın. Zaten güneş de vuruyor, kafamda kel. İyice parlıyordur şimdi değil mi? Doğru, sen de haklısın. Evet arkadaşlar e, dediğimiz gibi dört artı bir güzel bir villa izlediniz. Bana göre muazzam. Bence siz de çok beğendiniz. üç milyon yedi yüz elli bin T L'ye Sahip olabileceğiniz güzel bir yer. Tabii bunun içerisinde istediğimiz gibi pazarlıklar oluyor. Bu fiyat arkadaşlar ay sonuna kadar geçerli olduğunu söylenildi bize. Ee, bunun da bilgisini sizlerle paylaşmış olalım. Altınkum'a bekliyoruz. Denize yakın, çok kullanışlı. Yani eşyalarınızı alıp koyacaksın sadece, bu kadar. Başka hiçbir şey yok. O yüzden bir an önce gelin. Artık fiyatlar bunlar. Bizlik bir şey yok. Biz sadece tanıtıyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle, ben bunun alttan girip sonuna kadar her şeyi anlatabilirim sizlere. İnce ayrıntısına kadar her şeyi anlatabilirim. Hangi malzeme kullanılmış, hangi kalitede kullanılmış, işte bilmem hangi musluklar kullanılmış, hangi işte P V C kapılar kullanılmış, hangi panel kapılar kullanılmış. Her şeyi ince ayrıntısına kadar anlatabilirim. Önemli olan şey sizin beğenmeniz. Zaten burada artık ben bu tür şeylere girmek istemiyorum. Neden girmek istemiyorum? Çünkü müteahhitler bununla alakalı birbirleriyle yarışıyorlar. Neden? Çünkü herkes en iyisini yapmaya çalışıyor. Herkes en iyisini yapacak ki satıp Altınkum'da, yani Didim'de tutunabilsin. Değil mi? İyi bir şey yapmadığınız zaman Didim'de tutunabilir misiniz? Asla tutunamazsınız. O yüzden herkes en iyisini yapmak için uğraşıyor. Sevgili abime de buradan selam olsun. Onun da emeğine sağlık gerçekten. Süleyman abimiz güzel bir yer yapmış. Eline sağlık diyorum abicim. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.